Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yine beraberiz. <laughs> Ne yazık ki hala YouTube'u bırakmadım. Ee, bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bugünkü videomuzda size altıncı ve yedinci efsunları anlatacağım. Nasıl yapılır, nasıl değiştirilir, yapmak için neye ihtiyacımız vardır? Bunların yapılışını anlatacağım size. Evet, şimdi öncelikle altıncı ve yedinci efsunu e, ekleyebilmek için itemlerinize öncelikle iteminizin bir kere beş efsun olması şart. Yani beş efsun olmadan altıncı ve yedinciyi ekleyemiyorsunuz. Zaten mantıken de <laughs> baktığınız zaman e, altıncı ve yedinci demek için öncesinde beşincinin e, dahil olması gerekiyor. Bu birinci kuralımız. Daha sonrasında e, bu efsunları eklemek için bir iteme ihtiyacımız var. O itemi de bize e, Seon Hae isimli e, N P C veriyor. Şimdi bunun için oyun mu dondu? Bilgisayarım mı dondu? Oh. Ne oldu? Bence bir şey olmadı ama müzik gitti. Neyse, videomuzu hiç bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Evet, e, bunun için de on tane uyduruk B K'ya ihtiyacımız var. Bu itemi elde etmemizin tek şansı bu B K'ları e, bu N P C'ye vererek yapmak olacak. O yüzden şimdi öncelikle on tane uyduruk B K bulacağız. Hatta daha da fazla bulabiliriz çünkü e, yani kolay olmuyor. Ucuz B K bulmak da, hah işte bak şunları, şu yetmiş K'ları, dandikleri alalım. Dandik dandik olanları alalım. Daha ucuz varsa siz daha ucuzlarını da alın. Şu anda ben bunu bulduğum için bunu alıyorum. Çok da oyalanmamak adına. yüz elli o yüz. Şu da yetmişmiş. Tamam, bunu da aldık. Birazcık daha arayalım. Bir tık daha ee, gerekebilir çünkü. Bunlar ne? Bunlar da pahalı. Oyunda çok kasıyor yalnız. Ya da benim bilgisayarımdan kaynaklanıyor da olabilir şu an, bilmiyorum. Ucuz B K yok mu ya? Neyse, önce bir bu kadarla deneyelim. Ondan sonra devamını göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi e, C dörde geçtim ben. E, alabildiğim B K'ları da az önce almıştım zaten pazardan. Daha fazla bulamadım. Yine araştırırız gerekirse. Şimdi hemen Ee, dediğim N P C'ye gidiyoruz. Tamam mı? N P C şu kan taşı görevini veren N P C bildiğiniz Seon Hae isimli N P C'ye geldik. Şimdi burada e, öncelikle ha bunu bu ekranda mesela şu an ben buraya tıklıyorum. altıncı ve yedinci bonus ekle sekmesi bana geliyor. Ama eğer size gelmiyorsa, tamam mı? Önce şu görevleriniz var ya, görevlerinizi açıyorsunuz. Buradan oyun görevlerinin en altına indiğiniz zaman burada altıncı ve yedinci e, bonus şeyi çıkacak, görevi çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Daha sonrasında buraya tıkladığınızda e, buradan bu sekmeyi görebiliyorsunuz. Şimdi önce şunu göstereyim. Buradan ekleniyor e, itemlere. İtemi koyuyorsunuz, parçayı koyuyorsunuz. İşte başarı olasılığını gösteriyor. Ve bonus ekle dediğinizde bonus geliyor. Şimdi ama önce dediğim gibi parça ihtiyacımız var bizim ve bu parçayı elde etmek için de beceri kitaplarını birleştir diyoruz. Bu kısım çok sıkıntılı çünkü tek tek koymanız gerekiyor bunları. Keşke böyle tık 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 üstüne koyabilseydik ama ne yazık ki olmuyor. Şimdi bunu yaptığımız zaman bize bir tamam diyelim parça şeyi verdi, sandığı verdi. Şöyle bir parça sandığı veriyor. Ee, benim beş, dört, tüh bir tane daha dokuz mu kalmış ya? Yok, tam mı? Yok, beş, dört. Ay bir tane daha yapamadık. Neyse. B K toplayıp geleceğim birazdan. Ama önce bu sandığı açıp göstereyim size. Bu sandığın içinden parça çıkarmak gerekiyor. B K çıktı. <laughs> Parça çıkmazsa B K çıkıyor. Tamam, güzel oldu. Ona tamamladık. Tekrardan beceri kitaplarını birleştir diyoruz. Tekrardan bunları koyuyoruz buraya. Parçanın nasıl bir şeye benzediğini de göstereceğim şimdi. Ve tamam diyoruz. Yine bir parça sandığı aldık. Bu parça sandığını açıyoruz. Yine bir B K çıktı. Tekrarlanan atış çıktı. Ee, hemen size şeyi de göstereyim. Her item için leveline göre farklı farklı parçalar istiyor. Mesela buna gökkuşağı parçası istiyor. Zırh için. Veya işte silah için ne istiyor? Bakalım. Buna kırmızı parça istiyormuş. Veya şu kalkan için mavi parça istiyor. Böyle şekil şekil, yani hepsine farklı farklı bir sürü parçalar var. Buna mor istiyor gibi. Evet, şimdi biz parça çıkartamadık. O yüzden e, ben tekrar B K aramaya gidiyorum. B K'ları bulup hemen geliyorum.
Evet, geldim arkadaşlar. Ne yazık ki bir önceki çektiğim kayıtta e, bilgisayarımın başına bir <laughs> şeyler geldiği için o kısmı silmek zorunda kaldık. E, ben az önce tekrardan gittim, B K aldım bir on beş yirmi tane. E, iki tane daha parça sandığı yaptım. Onların içinden de yine iki tane B K çıktı ve e, parça bulamadık. Her neyse, siz sonuç olarak e, bu sandıklardan B K çıktığını e, ve aynı zamanda da e, parça çıktığını bilin. Parçaları böyle yapıyorsunuz. Onun dışında e, şimdi size